Görevi sende.
Sen flash atma Yusuf, bize at flash'ını. Flash'ını bize at.
Ha, atabiliyoruz.
Yusuf koş durma, tamam mı?
Sen ölme lan.
Lan amına koyayım ya.
Attım bir.
Beyler, <laughs> Silahım yok.
Attım iki.
Lan kör.
Arabayı yaktım.
Vurduğunu al, vurduğunu al.
Bana vurmayın amına koyayım, bana vurmayın.
Ya. Adam vuracak.
Lan alt tab yaptım yanlışlıkla.
Oo!
O enayi abi şey.
<laughs> Bu kadar.
Yani bu kadar. Tuttu bank.
Amına Elmas ikiden plat üç attı ya.
Hangi takımdayım kanka? Ben T'deyim.
Siktim seni.
İsme bak.
Shaw. Couldn't quite hang on. Save, but still a chance. Well, what a stop that was. Not out of the woods yet. Werner. And turned onto the woodwork. Chance maybe.
Ananı sikeyim, at artık. Gir amına koydum.
Opportunity. And a goal it is.
Sayılmadı o da ya.
Offside. Mane. That's a nice looking ball.
Oy.
Oh, can you believe what? Oh, beating his opponent with ease.
Oy, gole bak.
kırk beş K'lık paket açacağım birazdan.
kırk beş K'lık mı?
Evet.
Malsın ki. Ne oldu öyle?
Kale.
Ne oldu orada?
Sinirlendi galiba kaleci.
Bak bak bak.
Bak bak düşürmüş bildiğin.
Aa. Oynama artık bana. Penaltı.
Kırmızı.
Kırmızı vermesi lazım.
<laughs> Penaltı. Ananı s**.
Ananı sikeyim. Oy.
Geçsin klima neydi be? İbom hatırlar mısın Geçsin klimayı?
Aa İbo offside'tı. <laughs> Ben geldim usta. Selamun aleyküm. Oğlum böyle yine salak salak kapışacağız mı bütün gün?
Yok yok, playlist'e giriyoruz hemen.
Beyler kamera niye bu kadar yakın?
Burası toplanma
Heh, tamam. Amına koyayım <laughs> orospu çocuk.
Sen biliyorsun değil mi modu?
Yeni çağırdık Hüseyin.
Herhalde gelen arabayla gelen arabaları
Kanka arabayı vuracağız aynen, roket alacağız, arabayı vuracağız. Şey aşağı düşmemeye çalış kanka, hep aşağı. Aa bu şeyi kaydırmalı mı Berat?
Ananı, ananı sikeyim. Map nerede şey?
Altına girdin. Helal.
Yarraydın Hüseyin, görüşürüz.
İso bay bay İso.
Hadi siktir git. Bir iki tane de ben vurayım bir daha, gel bakayım, çekeyim sana şimdi. Block play <laughs> atamıyorum ha.
Ben kırılganım ama yani yine vurursun, hattı sayılır.
Şöyle vursam mesela.
Bir tane de ben vurayım.
O Victor'ı siktim.
S S.
Aynen koçum.
Şimdi ben oraya gelebilmem için oraya en yakın nokta...
<laughs> Orada savaşıyor oğlum, biz savaşmıyoruz ki.
Oğlum bizim niye bitmiş bu?
Heal attım üstüne de ondan oldu. Oha!
S S aldı şimdi kerizi.
Lan keçi. Senin ananı sikerim keçi kere. Orospu çocuğu. Anasını siktimin hayvanı. Oğlum niye kaçıyorsun vurup?
Heh. Ay.
Ben de var fena modur çıktım ha. Bayağı iyi mod yapıyorum. Evet abi. Gerçekten çok güzel bir mod. Ee, ben hayranlıkla izledim. Şu an Geralt
Dağdan.
Mavi yedi. İki tane mavi. Aa, ikisi de düştü.
Helal size be.
Oğlum da şey attım lan.
Adam.
Allah Allah.
Çapraz ateş.
İyi, daha iyi.
<laughs> Bir saat arasınlar şimdi seni. Yordan.
Oğlum o kadar kilo aldık, burada hiçbir şey çıkmadı Osman. İleriye gidiyorum, orada market var.
Ne oluyor amına koyayım? Sahili var lan.
Onu ben atlı alıyorum. Siz görev yapın, ben eliyle geleyim yanınıza. Harikasın amına koyayım.